Benim
Merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Koca Ayı. Şimdi hastalarımıza dönüyorum. Bir sürü hastalarım var bugün. Çok yoğunum. Kaplumbağa kardeş, senin neyin var bakalım? Ben kabuğum çok ağır geliyor. Artık sanki kabuğumda bir sıkıntı var gibi, anlamadım. Yürüyemiyorum. Çok yavaş yürüyorum. Zaten sen yavaş yürüyen bir hayvansın. Emin misin bir sıkıntı olduğuna? Evet. Baktırmam lazım kendime. Kış uykusuna yatacağım çünkü. Tamam. Seni odaya alalım, muayene edelim. Gel bakalım şöyle sen. Odaya. Evet. Bakalım. Niloya da gelmiş. Bebişler de gelmiş. Başka kimler var?
pencerem var. Benim, benim sadece talım yanıyordu.
Penguen mi? Kolun mu yamuldu?
Evet.
Tamam, seni de kontrol muayene edeceğiz. Sen bir odaya gel bakalım, bir röntgenini çekelim senin. Tamam. Kolun mu ağrıyor? Nasıl, düştün mü?
Yok demedim dedi ki. Annem böyle bana oynuyordu. Ben de tık dedim merdivenden yamulttum ben tığımı.
Aa, tamam. Şimdi ben hemen kolunu saracağım senin. Sonra biraz dinlenmen gerekecek.
Tığımı sarma. Tığımı sarma. Sadece tığım yamuldu.
Kolun yamuldu sadece. Tamam, ben o zaman sana bir krem yazıyorum. Düzenli olarak kremini kullanırsan geçecek.
Tamam.
Ah, ne oluyor? Sessiz olalım lütfen. Hastalarımız rahatsız olacak. Tamam, sırayla bakacağım size. Tamam tamam, hemen kontrol edeceğim. Benim çok fazla ateşim var. Çok üşüyorum. Ateşim var. Öksürüyorum. Çok hasta oldum galiba.
Anneciğim, anneciğim ben krem sürmeyi evet. Tamam.
Hemen şöyle uzan istersen. Seni muayene edelim. Tamam. Öksür bakalım. <laughs> Öksür. Evet, ağzını aç bakalım. Tamam. Birazcık üşütmüşsün galiba. Grip olmuş gibisin. Sana ben bir tane ilaç yazacağım. Ondan sonra ilaçları düzenli olarak kullan. Bol bol dinlenip su içmen lazım. Uyuyup dinlenmen lazım. Yemeklerini düzenleyip meyvelerini, vitaminlerini alıp hemen iyileşirsin, toparlarsın. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Tamam doktor Koca Ayı, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi güzelce evine git yavaş yavaş.
Ay bana da ne olmuş bana da?
Ondan sonra bakalım. Ona da bakalım, ona ne olmuş.
Benim de tığım, benim de, benim, ben, benim, benim tuzum yamuldu sadece.
Getir bakalım. Senin neyin var?
Benim, benim elim yamuldu.
Elin mi yamuldu? Bakalım. Uzan bakalım sen de şöyle diğer hastamız.
Ben o zaman istemiyorum, hayatta
Buzdan düşerken mi kaydın sen de?
Bu, evet.
Bakalım.
Kanatları. Sen uçmaya mı çalıştın yoksa penguen?
Yok, onlar tanımadım böyle şöyle böyle böyle uçuyordum ses sancakta böyle böyle toluma düştüm böyle.
Anladım. Biliyorsun sen uçamazsın, penguenlerin kanatları var ama sen çok iyi bir yüzücüsün.
Yok uçmadım. Yok yok uçmuyorum. Şey sancakta böyle vu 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 sallanıyordum böyle böyle. Sonra tanım ta yere gittim tanıdım böyle yamuldum.
Anladım. O zaman dinlenmen gerekiyor senin de. Kanadını istersen ben bir krem yazayım yine. Sürelim. Ağrı oldukça sürersin.
Yok benim destek o zaman destek yok.
Pekala. O zaman diğer hastamıza bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, diğer hastalarımıza bakalım.